Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte Brawl Stars 5. seri kart açılımı arkadaşlar. Ajan Mr. P'yi çok istiyorum, biliyor musunuz? Ajan Mr. P. <laughs> Daha ilkten mi be? Sonra ne çıktı? B çıktı ve Rico çıktı. Daha ilkten abi, çok seviniyorum. İkinci paket. Sprout mu Fruit gelsin ya. Ne çıktı? Shelly. Dynamike ve Korsan Poco çıktı. 5. seri aldım yani, artık hepsini alıyoruz. Artık yeni eve taşınacağız. Robo Spike efsanevi, El Primo ve Barley. Rudo ya işte ne ya. 6 tane aldım. 6 tane. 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 Ne çıktı? El Primo, Frank, Bo. Ve tık iki kart paketi ne çıktı? Spike, Frank, Barley. Gene Frank, Spike. Şimdi ben buna baksam mı bakmasam mı, bakacağım abi. Bakacağım. Bakacağım abi. Yine bunlar çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz sonuna geldik. Beğenirseniz beğenme tuşuna basın. Arkadaşlarınıza karışık kurallardan basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada 200 abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bye bye.